Sosyal medyada geziyordum. Karşıma bir anda Ejder Bıçağın ikinci versiyonu çıktı. Böyle izledim videosunu, bayağı bir beğendim. Tabi arkadaşlar bu videoda gösterdiğim bıçak fan art, yani oyuna girip gelmemesi tamamen Riot'a kalmış. %50 arkadaşlar, gelebilir gelmeyebilir. Net bir şey yok. Bıçağın renkleri mevcut. Mavi, kırmızı, siyah renkleri mevcut arkadaşlar. Ben şahsen bayağı bir beğendim bıçağı. Oyuna gelirse alabilirim ve çoğu kişinin de alacağını düşünüyorum. Biraz kılıç şeklinde yapılması tabii kötü olmuş arkadaşlar. Daha iyisi olabilirdi. Ben kılıç şeyini sevmiyorum arkadaşlar. Ama yine de gayet beğendim. Şimdi arkadaşlar videoyu izleyelim.